bir ve yedi Ağustos haftasındayız. Yengeç ve yükselen burcu yengeç olan değerli dostlar, hoş geldiniz. Bu hafta önemli bir hafta ve sizler için de yine önemli konular aktife olacaktır. Bilhassa haftanın ilk gününden itibaren biraz daha hayatınızın sınırlarını belirlediğiniz konular, yakın çevre ilişkilerinizi belirlediğiniz alanlar güçlü olarak çalışacaktır. Ayın e, Başak Burcu seyriyle birlikte tabii Perşembe gününden itibaren burası daha güçlü olacak. Alacağınız kararlar, vereceğiniz tepkiler, e, yeni bazı konulara başlayacağınız hareketler Perşembe gününden sonra daha belirleyici olacaktır. Hemen haftanın ikinci günü Ay Terazi burcuna geçiyor ve biraz daha günlük hayatınızla birlikte ailenize, evinize, yaşadığınız yere kanalize olabilirsiniz. Hemen hemen hafta sonuna kadar çünkü bu alan çok güçlü olacak. Biraz daha sevdikleriniz, aile bireyleri veya onların ihtiyaçları, evinizin ihtiyaçları, sevdiğiniz insanların bir takım e, beklentilerini karşılamak için bazı sorumluluklar alma ihtimaliniz var. Haftanın e, ilerleyen günleri, Perşembe gününden itibaren artık e, biraz daha finansal konular hayatınıza girecek. Aşk hayatı, yine bu haftanın aslında aşkla ilgili konularda en çok e, güçlü etkiler alan burcusunuz. Özellikle Perşembeden Cumartesi gününe kadar aşk hayatıyla ilgili önemli e, bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Mars'ın kuzey düğüm Uranüs'le kavuşumu sosyal ilişkilerinizle birlikte özel ilişkilerinizi de etkiliyor. Gerçekten beklenmedik sürprizler olabilir. Hayatınızda bazı gelişmeler, yeni tanışmalar, ani böyle başlangıçlar, belki de sonlanmalar söz konusu olabilir ama bunların en çoğu da finansal konularda olacağını söyleyebilirim. Finans piyasaları ile ilgilenen bir yengeçseniz beklenmedik gelişmeler, ani kazançlar elde etme ihtimaliniz var açıkçası. Tabi burada tedbirli, temkinli olmakta fayda var. Biraz yenilik enerjisi var diyebilirim. Hafta sonu artık ay biraz daha günlük hayatınıza yöneliyor. Sağlık, iş hayatı, birlikte çalıştığınız veya çalıştığınız yer veya eviniz, çocuklarınız, çocuklarınızla ilgili konular yine bu haftanın aslında önemli konular arasında olacak değerli yengeçler sizler için. Ve bu hafta tabii ki önemli destekler var gökyüzünde. Güneşin Jüpiter'le olan açısı kariyer anlamında, statü anlamında, kazançlarınızı arttırma anlamında en güçlü desteği de siz yengeçlere veriyor. Maddi konularda en başarılı, en çok kazanan, parada en şanslı burçsunuz. E, ve onun yanı sıra da aşk ve flörtlerle ilgili de önemli gelişmeler bekliyor olabilir sizi. Bu hafta gökyüzü oldukça sizi destekliyor değerli yengeçler. Her akşam saat on dokuz sıfır sıfırda YouTube yayınlarımı takip ederseniz daha, daha önemli rehberlikler kazanabilirsiniz. Mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.